son günlerde Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a karşı bir suikast veyahut devrim e, söylentileri çıktı. MİT faaliyete geçti ama detaylarını açıklamadılar. E, Saudiyyə e, Veliaht Prensine karşı da bir otomobil kazası veyahut otomobile saldırı söz konusuydu. Bunu da çok açıklamadılar.
Evet.
Ee, daha sonra Avrupa'da Macaristan liderine karşı bir e, baskı var.
Evet.
Sanki ona da karşı bir şeyler yapmaya çalışıyor. O da Türk e, Türkiye taraftarı, Türk Birliği taraftarı gibi kendini gösteriyor. E, ve e, Slovak ve İran e, liderlerine karşı suikastlar da göz karşısında.
Evet, doğru.
Ve bütün bunlar hepsi Türkiye ile bir e, bağlantısı var.
Evet.
Azerbaycan'la Türk dünyası ile bir bağlantısı var. Sizce e, İran liderine karşı suikastın diğer girişimlerle bir ilişkisi var mı?
Evet.
Bunlar transit yollarının Türkiye'den, İran'dan geçmesine karşı mı yapılıyor? Yoksa e, herhangi bir başka güçlerin e, Türk Birliği'ne karşı bir komplosu mu? Böyle bir izlenim oluşuyor mu sizde?
Şimdi şöyle, gerçekten de baktığımız zaman şu andaki mevcut konjonktürde bugün de çok enteresan e, bir bildiri yayınlandı. Cumhurbaşkanlığı kararnamesi yayınlandı. Milli seferberlik ve savaş anında milli seferberlik kararı çıktı. Artık Cumhurbaşkanlığı'nın kararı doğrultusuna bir milli seferberlik e, yapılmasına e, istinaden. Bu da kafalarda soru işareti oluşturdu. Neden bir milli seferberlik? Acaba bir hazırlık mı oluyor diye. E, işin açıkçası bugün Türkiye'deki kamuoyunda böyle bir e, konuşma, bir tartışma başlamış durumda. E, muhtemelen böyle bir tehlike seziniyor tabii ki e, yöneticiler, Türkiye'deki devlet başkanımız e, muhtemelen. Ki olma ihtimali de yüksek. Dediğiniz gibi çok önemli bir e, konuya değindiniz. Gerçekten şu anda e, gerek Türkiye olsun, gerek bölge ülkeleri olsun e, çok önemli ticaret yolları konusunda büyük katılımlar yaptılar. E, Zengezur Koridoru bir tarafta, diğer tarafta Orta Kuşak Koridoru var biliyorsunuz. Diğer tarafta Türkiye Irak'la çok önemli bir anlaşma imzaladı. Irak e, Kalkınma Yolu Projesi biliyorsunuz. Bu e, bütün Kafkasları Orta Doğu'ya bağlayacak olan bir yol. Fav Limanı'ndan bütün Orta Doğu'ya gidecek. Ve bölge olarak biz artık daha bağımsız, dışarıya daha bağımsız, kendi kendine yetebilen ülkelerin bir arada olduğu güçlü bir yapılanmayı şu anda oluşturmaya başlıyor bütün bölge ülkeleri. Ve bu aslında gerçekten de e, bu Avrupalı, özellikle Amerika'yı e, çok rahatsız eden konular.
Ama daha çok Avrupa'yı rahatsız eden konular. Çünkü e, ne olursa olsun Irak Kalkınma Yolu Projesi'ni Amerika destekliyor. Çünkü Dünya Bankası on dört milyar dolar para e, ayırdı zaten bu projeye. Fakat özellikle Avrupa ülkelerini rahatsız eden bir durum. E, düşünsenize, yani Orta Doğu'nun, Kafkasların, Asya'nın yükselmesi zaten çöküşte olan bir Avrupa'yı görüyoruz. Yani ekonomik olarak çok büyük çöküşte. Aslında kendim ettim, kendim bulduğumu yaşıyor Avrupa, e, işin aslını isterseniz. Yani dediğiniz gibi mesela Slovak Cumhurbaşkanı'nın suikaste uğraması kimin işine yarıyor? Yani sonuçta Rusya'ya daha yakın, bizlere daha yakın e, düşünce yapısında olan bir cumhurbaşkanı sonuçta Slovak Cumhurbaşkanı. Yani Avrupa'dan uzak, uzaklaşmaya çalışıyor. Demektir ki onların çıkarlarına aykırı olan insanları tek tek yok etmeye çalışıyorlar. Hani benim o yüzden e, Cumhurbaşkanı Aliyev'le ilgili söylediğim, yani dikkat edilmesi gerekiyor. Gerçekten bu basit, bu masum bir sosyal medya e, algı operasyonu değil. Gerçekten bir e, daha ciddi bir operasyonun başlangıcı olduğunu ben düşünüyorum işin aslını isterseniz. Çünkü gerçekten Azerbaycan çok güçlendi bölgede. Gerek ekonomik olarak güçlendi, stratejik olarak güçlendi. Karabağ zaferi bütün dünyada aslında e, özellikle Avrupa'da diyelim şok etkisi yarattı.